Bugün Crawler Batu 535 çekeceğiz arkadaşlar. Ne süt?
Viewing Suite. Çocuklar yemek hazır. Tutarsan en azından
Burada abi direkt buraya giriyorsun. Duşunu alıyorsun. Güzel. 3 kere ağzına, 3 kere burnuna. Oradan içeri.
anladım.
Vücudunda toplu iğne başı kadar su değmeyen yer kalmayacak. Unutmayın ha.
Karda, kışta, kıyamette be.
Ne yapayım abi? Çekimin karı kışı mı olur ya? Takipçiler video bekliyor. Elim yok şu an benim. Fazla eli olan var mı?
Ben
Arkadaşlar. <laughs>
arkadaşlar siyah.
Şimdi ısınacak. Evet, ısıtmamızı açtık. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Hilal Hanım'ın evine konuğuz. Hilal Hanım'a ev turu yapacağız. Ne gülüyorsun ya?
Çok soğuk.
Şimdi ısınacak. Açtık ısıtmayı. Bugün Crawler Batu 535 çekeceğiz arkadaşlar. Şu anda onun yatak odasındayız hatta.
Aynen.
Değil mi Hilal Hanım?
Evet.
Havaya mı uçuyoruz abi?
Euzubillahimineşşeytanirracim, ne oluyor?
Abi bir şey yok değil mi? Fırlatma falan yok değil mi koltukta?
Pilot koltuğu gibi fırlasak çok iyi olmaz mı?
Çok güzel değil mi yatak odası?
Gayet güzel ve işlevsel diye düşünüyorum. Geçen sefer...
<laughs> Ne diyorsun Hilal?
Hayır, geçen sefer de ben hep depolama alanlarına dikkat etmiştim.
Evet.
Burada da bu daha küçük bir model olmasına rağmen mevcut. Sen düşündün mü bunu? Düşünmedim ama ben düşündüm. Ne diyorsun?
O zaman şöyle yapalım. Dışından başlayalım incelemeye. Sonra tekrar içeri gelelim.
Aynen.
Böyle değişik bir açılış yapalım dedik.
Tamam.
Niye böyle bir şey yaptıysak onu ben de bilmiyorum ama. <laughs> Giy giy.
Ayakkabılarımı giyebilir miyim artık?
Aynen giy kanka artık ya. <laughs> Biraz daha burada.
<laughs>
Giy hadi giy gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi. Kapıyoruz kapımızı ve başlıyoruz. Gel önden başlayalım.
Evet.
Önde bir Mitsubishi R200'ümüz var.
Aynen öyle.
Ama
Pick up falan.
şimdi bu normalde arkadaşlar bir çekme karavan. Evet. Çekme karavanlar için arazi koşulları zor. Fakat Crawler bu çekme karavanı aslında tamamen arazi için üretmiş. Bir tane hidrolik sistem var bu gördüğün karavanda. İstersen alçaltabiliyorsun, istersen yol modunu alıyorsun, istersen 12 santim yükseltebiliyorsun.
Yükseltebiliyorsun.
Normal yol modunun üstüne artı.
Onu ama daha çok dururken tercih ediyorsun.
Yok, yükseltiyorsun kankacığım, araziye giriyorsun. Altı yerden yükseliyor.
Ha, okey, tamam kaçırdım ben. Üşümekten anlayamadım.
Dururken de 22 santim aşağıya alıyorsun.
22 santim çıkıyor.
Bu sayede minimum salınıma giriyor. Yani indim bindim, biraz önce bir sallandık ya, onu biraz daha aşağı alsak aslında sallanmayacaktık.
Evet. Aynen.
Ne oluyor? Kamp modunda o 22 santim aşağıda kısmını kullanıyorsun.
Anladım. Çok iyi anladım. Çok üşüyorum.
Yani arazide kullanmak için aslında yapılmış bir çekme karavan. Aynı zamanda bu air süspansiyon da olmasa, hava süspansiyon da olmasa offroad'a uygun çünkü offroad şaseli.
Bu arada arkadaşlar daha önce Crawler'ı çekmiştik. Buradan hakikaten bu bir reklam falan filan hiçbir şey değil yani. Hakikaten tebrik ediyorum Crawler'ı. Bu adamlar 3 arkadaş yıllar önce karavancılığa merak sarıp şu anda bütün dünyaya 22 ülkeye satış yapıyorlar ve yaptıkları işte gerçekten çok titizler.
Başlıyorlar biliyorum.
En iyi malzeme kullanarak yapıyorlar. Ya.
Mal ceviz.
Gel mal ceviz. Burada bir tabii ki bazı parçaları burada üretmiyorlar ama %60'ı Türkiye'de üretiyor.
Çekme.
Zaten bir ürünün arkadaşlar %50'den 55'ten fazlası kendi ülkenizde yapıyorsanız aslında yerli üretim sayılıyor. Yani bütün dünyada böyle. Bizim ülkemizde değil sadece. Ama yine de yok abi bu yerli değil diye yazmak isteyen varsa yazsın. Yani diyecek bir şey yok.
<laughs> Sordum.
Burada önemli olan şey zaten şasi kankacığım. Yani şasi burada üretiliyor ve dış kabuk burada üretiliyor.
Daha ne olsun?
Bu tamamen alüminyumda üretiliyor. Crawler alüminyumda artık uzmanlaşmış bir firma. Soğuktan konuşamıyorum.
Ay.
Uzmanlanmış bir firma.
Uzmanlanmış. Zaten şöyle geçen videodan da hatırlıyorum 150 kişilik istihdamları var.
Bak.
Baktığın zaman az değil ha.
Bak. Gel bakalım. Şunu başla çevirmeye kanka. Ya dönmüyor bırak. <laughs> Tabii ki bazı parçaları yurt dışından alınıyor getiriyor. Opsiyonlar da çok fazla. Bunları da alabiliyorsunuz opsiyon listesinde. Mesela şu Knott diye bir mal. Ne bu? Alman malı bak.
Almansa iyidir.
Buradan getiriyorsunuz arkadaşlar. Çat diye bağlıyorsunuz aslında. Sonrasında şurada bir körük var kanka. Bu gördüğün çift dingilli. O çift dingillere fren var.
Evet.
Buradan mesela sen fren yapıyorsun ya önden. Buraya yük biniyor. Bu körükten bunu anlıyor mekanik olarak. Arkada da fren yapıyor.
Oraya itiyor. Çok iyi.
4 disk fren var arkada. Teşekkürler.
<laughs> Teşekkürler bilgilendirmek.
Konuşsana kızım, boşuna mı getirdik video seni?
Yani konuş.
Tamam hadi gel geçelim içeri.
İlk kez öğreniyorum.
Lanet olma. Böyle buradan bakıldığında arkadaşlar tamamen aslında bir böyle askeri bir şey gibi duruyor.
Roma. Evet, doğru.
Değil mi? Baktığında. Görünümü bence çok güzel. Zaten ben
Peki bir şey soracağım. Bu dışarıda hani geçen seferkindeki gibi öyle masaydı bilmem neydi var mı?
bunda tente var kanka. Tente var. Masa istiyorsan kendin evinden getirebiliyorsun.
Ha burada o zaman gene paneller var.
Hadi gel panellere hızlı bakalım. Bak şimdi burada mesela ne var? Bak. Gel. Gel. Burada aküler var.
Tamam kapatalım.
Kaç tane akü var abi?
İki tane görmüyor musun?
220-440 amper. Bir de ayrıca güneş enerjisi var. Güneş enerjisi de bu akülerin hem şarj olmasını destekliyor hem de ayrıca elektrik üretiyor. Teşekkürler. Kapat.
Orada ne varmış?
Kapat.
Orada şey mi var?
Gel. Gel.
Kuzine. Mangal mı bu? Vay vay vay. Oo bir dakika bu çok şık ama kapak. Bakar mısın? Crawler'ın şeyi var.
Yavaş.
<laughs>
İlk mangal mı senin? Abi karavan olduğu için kankacığım, karavan olduğu için tabii ki her şey sabitlenmiş durumda.
Abi mangalı görünce dayanamıyorum.
Aa, çamura bastı. Abi burada en son levrek mi yaptınız?
Şunu yakaydınız da bari biraz ısınaydık.
Ya kızım içerisi ısınıyor şimdi, sen rahat ol ya.
Karda kışta kıyamette be.
Ne yapayım abi, çekimin karı kışım olur ya. Takipçiler video bekliyor.
Aynen.
Evet bu da böyle kapanıyor. Burada mangalınız arkadaşlar.
Ne?
Burada işte mutfak malzemelerini, mangal malzemelerini koyacağınız bir yer var.
Bu çok iyiymiş. Aynen bakın rafları var.
Her şey burası da alüminyumla üretilmiş.
Çözdüm ben bu işi.
Kapıyorum. Var mı başka işin?
Patates soğan koyabiliyor muyuz buna?
Var mı başka işin?
<laughs> Yok. <laughs> <laughs> Patates soğan koyalım.
Elim yok şu an benim. Fazla eli olan var mı?
Ben şöyle...
Ellerim dondu.
<laughs> O kötü espriler. Hadi kapat kapat.
Bunların hepsi amortisörlü bu kapaklar arkadaşlar. Ve tabii ki üzerinde bir kilit mekanizması var. Kanka şu arkaya da hızlı bakalım mı? Dur.
Olur.
Buralar da açılıyor. Her yere bak, bu ne
Aa, bak açılıyor dediğiniz buymuş.
İçerisi soğur. Kanka onu sonra açalım kanka, dur.
Tamam tamam, soğumasın. Yok yok şey.
Şu an ısındı mı? Şu arkaya bakmıyor muyuz?
Arkaya da bakacaksak bakalım ama açtınız, soğuttunuz içeriği.
Bakalım. Bak. Abi içeriği soğutmayın ya. Burası ne biliyor musun kankacığım?
Ne?
Burasını içeriden göstereceğim.
Viewing Suite.
Burası kim?
Manzara izliyorsun buradan değil mi? Burada cam oluyor.
Yok bu abi 1+0 şey bu. <laughs> Amerikan mutfağı. Wing ne sweet?
Viewing Suite.
Onu ben bilmiyorum çok.
Yani şöyle zaten bizim, neyse boş ver.
Şu arayla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Neyse onu içeride söyleyeceğim sürüş kısmında.
Pencere mi oluyor bu?
Burası açılıyor kankacığım.
Tamam işte.
Mutfak, yemek yaparken manzara izliyorsun. Çektim bunu deniz kenarına. Anladın mı?
Oh!
Denizi izleye izleye orada yemek yapıyorsun. Orası mutfak. Geçeceğiz oraya. Geçtiğimizde oradan açarız. Buradaki tuvalete girmenin güzelliği de ne biliyor musun? Şimdi yazın mesela geldin kumlu kumlu. En sinir olduğu şey karavancıların. İçine girdi, ayakları kum oldu.
Karavanın içinden geçmeyeceksin.
Burada abi direkt buraya giriyorsun. Duşunu alıyorsun. Güzel. 3 kere ağzına, 3 kere burnuna. Oradan içeri.
Anladım.
Vücudunda toplu iğne başı kadar su değmeyen yer kalmayacak. Unutmayın. Böyle abi direkt. Peki bu lavabo ne işe yarıyor? Gel abi lavaboyu çekelim gel.
Lavabo geçen sefer de böyleydi.
Her şey fonksiyonel. Böyle miydi?
Evet. Evet.
Ben o zaman B12'ye başlayayım kanka.
<laughs> Aynen, bence de başla.
Elini yıkadın. Hop. Suyu böyle buradan akıtıyorsun.
E zaten yıkanırken de onu öyle dik tutarsan en azından...
Evet. Sonra
<laughs> Ben gidiyorum abi.
gel gel.
<laughs>
Tuvalette arkadaşlar yine kaset sistemi var. Bir önceki şeydeki gibi. 17 litre yapabiliyorsun. Anladın?
Bir kere de mi?
Sonrasında <laughs> artık o artık size kalmış.
<laughs>
<laughs> Bir şey diyemem. Yani zenginler yapar bence bir kere. <laughs>
Neyse bir şey demeyeceğim. Ay bugün tutuldum soğuktan.
Kaset burada değil mi abi? Açık mı? Ha, ellerim tutmuyor. Bak kankacığım. Tuvaleti yaptın. Bunu alıyorsun.
Aman en ne sevmediğim şeyler bunlar ha.
Gel gel. Hilal.
Yok abi ben hiç <laughs> görmedim öyle bir şey.
Allah aşkına bak böylesini gördün mü? Gel. Bunu alıyorsun abi. Çıkartıyorsun buradan, tamam mı? Sonra buradan böyle boşaltıyorsun.
Püskürtüyorsun.
Evet. Boşaltıyorsun Hilal'cim.
<laughs> Milletin üstüne.
Döküyorsun. Hayatına devam ediyorsun. Gel. Burada ne var abi? Burada da kombi.
Kombi. Daha ne olsun ya kombi.
Burada da Air'in kompresörleri var.
Ay ben de bakayım. Oo.
Bak gel.
Ha, mangala şey yapıyor o da.
Burada ne var? Burada ne var? Gel. İki tane aygaz tüp var. Bunlar sabitlenmiş.
Daha ne?
Bunların ayrıca güvenlik önlemleri de var değil mi abi? Şu iyi bir markaymış. Duydum onu. Truma. Çarpışma sensörü var. Bir şey olduğunda hemen devreden çıkartıyor.
Çok iyi. Güzel düşünülmüş.
Burada bana biraz sakat gibi geliyor. Yani arabayla çarpar falan diye ama arada ama bu var ama tabii abi.
Aynen, arada sıkışır gibi böyle geliyor bana.
Bir şey olmaz yani.
Var ama işte göz görmüyor onu, anladın mı? Ona panik oluyorsun.
Buradan geçebileceğim mi?
Gel abi de şuradan gidelim biz.
Orası çok çamur ya. Karavanı kirletme.
Ya evet çok kötü. Ne yapayım? Bak şurada da bir çeki var ha.
Ha, burada da bir tane vinç var. Offroad'da kaldın ettin mesela. Çok iyiymiş be.
Seni gelsinler çeksinler.
Yok, bu kendi kendini çekiyor.
<laughs>
Öyle düşün artık. Seni çekmiyor abi. Kendi vinci var.
Öyle.
Kendi kendini çekiyor. Bağlıyorsun bunu ağaca mağaca bir yere.
Tamam kalırsa ne dersen o seni de çekiyor.
Kalırsa seni çekiyor zaten.
Vay anası.
Seni çıkartıyor o vinç. Evet. Bak ben yapacaktım ya.
Ya ben yapacağım.
Lütfen Hilal Hanım buyurun. Hoş geldiniz malikanemize.
Çok mersi. <laughs> Ay.
Oo, içerisi ısınmış. Bakın burada böyle fonksiyonel cepler var arkadaşlar. Eşyalarınızı, şuyunuzu, buyunuzu koymak için. Evet, mutfağımız burası Hilal'cim. Görüyor musun? Burada yemeğini yaptın kanka. Tamam mı?
Bu ne peki? Aa, asıl bu ne bebeğim?
Bak. <laughs>
Neymiş bu?
Kankacığım bu Casio'nun G-Shock'un Gravity Master serisi. Dış kabuk karbon fark ettiysen. Karbon severim.
Fark ettim, fark ettim.
Arabanın her yeri karbon benim. Bak.
Güzelmiş ha.
Bütün darbelere dayanıklı.
Vurayım mı?
Vur. Bir şey olmaz, rahat ol ya.
<laughs> Elim acıdı. Güzelmiş ama güzel saat ha.
Az şey yapmazsak elimizi.
Yakışmış. Bana yok mu?
Ha? Onu bilmiyorum ben. Bakacağız videodan sonra.
Versene be. Bir versene.
Bu ama şey olmazsa bana bak güzel gidiyor. Allah aşkına. Bak.
Şunu bir tık geride taksana. Bir tık. Ha.
Böyle mi takılır?
Biraz bileğini şey yap.
Ben bu saatleri yeni yeni takmaya başladım.
Biraz bileğini boşa çıkar yani. Onu demeye çalışıyorum. Aa.
Kankacığım bak şimdi burayı açıyorsun. Tamam mı? Bak. Abi bu ne bayağı.
Daha da soğuk girsin diye değil mi?
Bak burayı açtın.
Oo, burada şey de var. Böyle sepetleri falan da var.
Abi burada bak ocağın bak.
Yoktur şimdi su. Ha, varmış. Yıka bir ellerini.
Hayır abi.
<laughs>
Şey yapma. Zaten su sıkıntımız var.
Dur. Oradan kurtulmadı ki.
Aa evet ya.
Vay vay vay, ışıklı falan. Çok iyi be.
Tamam abi akşam bak.
Bak şurada kutuları falan var.
Buraya işte çatalını, kaşığını, bıçağını koy. Şuradan bunu bu tarafa doğru da yapabiliyorsun yemeği. Buradan da yapabiliyorsun. İstediğin gibi bak buradan yemeği yapıyorsun.
Aa, bu da ha bak anladım bunu.
Denizi izliyorsun. Bağırıyorsun.
Bu da sabit tutsun diye.
Aynen. Şimdi yarın bir gün mesela eniştemiz evlendi.
Şimdi yakaladım.
Burada yemeğini yapıyorsun. Bağırıyorsun. Çocuklar yemek hazır. Yap bakayım bir.
Yapayım mı, deneyeyim mi? Çocuklar yemek hazır. <laughs> Gelin lan.
Oturdu ha ağzına. <laughs> İşte bu. İşte Hilal Aysal bu.
<laughs> Aynen abi.
Evet ne vereyim abime? Bak bu da mesela Can marka.
Konuyla ilgili Ken.
Ken diye okunuyor bu. Bu da yabancı bir marka ama belli sağlam bir şeye benziyor.
Yabancıymış.
Ha? Ben anlamam ama. Bu tencereleri sabitlemek için mi abi?
E ben dedim ya sana. Sen bana he dedin geçtin.
Ha. Yani seni çok inandırıcı bulmadım bence.
<laughs> Ama bak işte zeka.
Şuraya kapıyorum biraz ceyran yapıyor. Ha? Bak arkanda hemen ne var?
Buzdolabı.
100 küsür litre buzdolabı var burada kanka.
Buzdolabıyla ben aynı anda sığmadık galiba. <laughs> Dur ben çıkayım.
Bence de. Sen çık kanka, buzdolabı kalsın. Bayağı büyük buzdolabı ha.
Gayet daha ne olsun.
Burada buzluğu da var. Kıymanı mıymanı koy buraya.
Vallahi süpermiş. Sebzelik bile var ha. Geç geç.
Gördüğünüz gibi her yer böyle. Ya yaşanır bunda ha.
Aynen bak. Ha?
Yaşanır bunda.
Yaşanır, net yaşanır. Diğerinde de yaşanır da bunda da yaşanır. Zaten.
Bak masa böyle arkadaşlar. Masa istediğiniz yere götürebiliyorsunuz masayı.
Gel şimdi biraz konuşalım.
Uzatıp kısaltabiliyorsunuz. İstediğiniz yere götürebiliyorsunuz. Var.
Anlat bakalım çalacak olduğum saatin özelliklerini.
Kanka öyle çalma falan yok. O şeyler yok. O Ümit Erdem'in işi onlar.
Görüşürüz. Yok. <laughs>
Bir şey diyeceğim. Bu dünyanın en eski hava kuvvetleri Royal Air Force anısına yapılmış bir saat bu arada. Bak burada yazıyor lütfen.
Ha, güzelmiş. Aynen.
Zaten bak bu gri uçak rengi. Görüyor musun? İçindeki yeşiller uçak kokpitinin göstergelerindeki esinlenmiş. Ama çok güzel özellikleri var kankacığım. Bak sana şuradan göstereyim.
Göster bakalım.
G-Shock'un bir tane aplikasyonu var. Bak burada G-Shock uygulaması var. Bluetooth'la hemen.
Eşleştiriyorsun ha?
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 <laughs> <laughs>
Hemen eşleştiriyorum. Connect diyorum. 2 saniye basılı tutuyorum. Her şeyi bundan sonra buradan görebiliyorsun. Adım, kaç kalori yaktın, konumunu işaretleyebiliyorsun, ne kadar yol yürüdün, harita üzerinden görebiliyorsun. Hilal Hanım, dünya saati var. Bak bugün mesela 33 adım atmışım.
Çok atmışsın ya. Bir yarın dinlen bak. <laughs>
<laughs> Evden buraya geldim, 33 adım atmışım. Dünya saati var kankacığım, biliyorsun benim gibi dünya gezen insanlar için o müthiş bir özellik.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben gerçekten çok kullanıyorum bu arada bunu.
Dünyanın neresine gidersen git. Evet.
Çok garip olabilir.
Bak Cidde'de saat şu an aynı bizim ülkede, inanır mısın?
İnanılır şey değil.
15.03.
<laughs> Aynı boylamda mıyız acaba? <laughs> Allah Allah.
O yüzden bence de. Sonra bunun haricinde üzerinde bir sürü sensör var.
İşe yarayan bir şey.
Bu sensörler de basıncı ölçüyor, yüksekliği ölçüyor, sıcaklığı ölçüyor.
Basıncı neyin basıncını?
Pusulası var üstünde. Hava basıncını abi.
Hava basıncı.
Neyin basıncı?
Hayır anlamadım yani suyun altına girdiğindeki basıncı mı yoksa normal havada da mı oluyor falan diye kafamda soru işaretleri.
<laughs> Hava basıncını. Yok. Yok ama tabii ki su geçirmez. 1069 kalori yakmışım ayrıca. Bence o da yeter bugünlük benim için. Kalorini de gösteriyor kankacığım.
Bence de yeter ya, fazla bile.
Bir de o girişte vurdun ya saate. İstediğin kadar vur. Sağlamlığı tartışılmaz.
Bir versene.
Yok.
<laughs>
Şimdi kolumdan çıkaramıyorum. Bağlayayım mı aplikasyonu? Kolumdan çıkaramıyorum. Sonra bakacağız ona.
Güzelmiş ama. Bak benim ihtiyacım var.
Teşekkür ediyorum.
Ben diyet yapıyorum. Kaç kilo kalori harcadım. Ne kadar adım attım. Ayıp ediyorsun. Ver şunu ya.
Ona bakacağız. Devamına bakacağız videonun. Masa çok iyi. Masa sabitlenebiliyor tabii.
Çok iyi.
Şu anda bakmayın biz böyle oynuyoruz ama tık diye sabitleniyor.
Biz oynuyoruz böyle.
Böyle. Şöyle masayı kapatabiliyorsunuz arkadaşlar. Dur. Kaç böyle, kaç böyle, kaç böyle. Tüm camlar açılıyor. Tüm camlarda sineklik var. Kendimi niye tanıtım elemanı gibi hissettim ya? Tüm camlar açılıyor. Tüm camlarda sineklik var.
<laughs> Bir dakika, sineklik şu. Ha.
Evet, sinekliğimiz bu.
Oo kaliteliymiş ha.
Lütfen abi. Bir de burada şöyle bir güzellik var. Cancım seni böyle alalım. Hazır mıyız? Şovumu yapıyorum.
Yatak mı oluyor bu?
Bak burada burası yatak değil. Şurası iki kişilik yatak. Tamam mı?
Aynen.
Şimdi burada bilmiyorum yapabilecek miyim? Emin değilim. Evet.
Şurada var bir şeyler, o belli de.
Bu 70-75 kiloya kadar taşıyor. Şaka yapmadım burada. Yemin ediyorum şaka yapmadım. Yani öyle genel bilgi vermek amaçlı söyledim.
Hiçbir zaman yatamayacak mıyım?
<laughs> Sen hep aşağıda yatacaksın.
Hadi sen bir çık o zaman. Hadi.
Nereye?
Çık.
Abi askerlikte gibi hissettim kendimi. Şu an anılarım canlandı ya. Hadi görüşürüz.
Hakikaten çıktı ya. Dur ben de çıkayım bakalım ne kadar sağlam.
Hayır hayır Hilal, yok yok şey yapmıyor. Onu tartmayabilir onu. Alüminyum malzeme hem hafif hem dayanıklı ama kendimi geri itemedim.
Alüminyum.
Böyle bak burası da. Çok iyiymiş ya.
Çok iyi. De.
Daha da sıcak oldu ha.
Biraz kabir gibi mi acaba? <laughs> Yani.
Biraz askerliği hatırlattı bana.
Bunda da gene geçen sefer gibi çok fazla storage var. Çok mutlu oluyorum ben bunları gördüğüm zaman.
Storage?
Yani depolama alanı, anladın mı?
Ha, ben storage deyince çünkü.
Ya bak buraları bile bak değerlendirilmiş. İstersen gizli saklı da yapıp o kancalar girer bir gözüme gözüme, al onları geri. <laughs> Ha burada da havalandırması var.
Şurada bak, buradan anlatayım, çok güzel ya. Evet, burada bir havalandırması var. İsterseniz buraya klima da takılıyor arkadaşlar. Klima da takabiliyorsunuz.
Ha güzel.
Abi uzun boylu olmak ne güzel bir şeymiş ya. Düşünsene bu kadar boyum olduğunu.
Aynen. Yıllarca çektim be. Sen bu karavanla gez en iyisi.
Ulan çok iyiymiş ya.
Kızlara batarsın.
Burada da bir kontrol paneli var arkadaşlar. Bu da Crawler'ın tamamen kendi yazılımını yaptığı bir kontrol paneli. Buradan aydınlatmayı, işte ışıkların şiddetini, suyu, elektriği, şarjın ne kadar kaldığını falan her şeyi görebiliyorsunuz.
Evet. Bak temiz su ne kadar var, kirli su ne kadar var. Bak mesela dimmer bile varmış kız.
Hepsini görüyorsun. Dimer.
Dimmer.
Oo, çok romantik oldu. Kapat, aç, aç.
Güzelmiş, ben bu sevdim bunu.
Dış aydınlatma da var bu arada. Dışarıda da var arkadaşlar aydınlatma.
Aydınlatma diyelim. Her yerim var.
Hepsini açık.
Oturma grubu, bilmem nesi, banyosu.
Çok güzel. Buradan da sıcakta ayarlayabiliyorsunuz. Şu an 30 dereceye aldık. Şurada hava menfezleri var arkadaşlar.
Maksimumu 30 mu bunun? 30'dur.
30 daha ne yapacaksın?
Daha ne olsun?
<laughs> Pişik mi olacak?
<laughs> Hamam.
Şurada iki tane havalandırma menfezi var. Göster Hilal'cim, biraz çalış ya Hilal.
Şurada iki tane havalandırma menfezi var çocuklar.
Evet. Orada yukarıda da var. Yatağın başında da var.
Ha evet, şurada da var. Burada var mı? Burada yok. Bak burada hem mesela katlı olacak eşyaların hem de uzun dolap bile yapmışlar.
Evet.
Düşünülmüş yani baktığında. Bak biri asma için.
Evet. Ceketini meketini as.
Yani ceketle falan karavan da.
Her yerde USB'ler var. O düşünülmüş güzel bir şey. Burada mesela iki tane USB var. Bir tane 12 volt var. Şarj ederken kavga çıkmaz. Aynı zamanda bunlardan yatağın başında da var arkadaşlar.
Evet.
Bak kankacığım, güzellik ne biliyor musun?
Ne?
Gittin, çektin bir deniz kenarına.
Çok iyi.
Gerçi insanlar bunu ağırlıklı arazide kullanıyorlar. Ama ben mesela böyle bir şey gördüğümde bir deniz kenarına gitmek geliyor aklıma.
Bana da öyle geliyor.
Şunu da açıyorsun. Tamam mı?
Oh! Püfür püfür.
Mesela. Heh. Bak. Bunu da açıyorsun böyle.
Oh!
Tamam mı?
Mis.
Geçiyorsun böyle. Bak. Bunu kapıyorsun tabii. Çok iyi değil mi?
Çocukları izliyorsun oyun oynayışlarını.
Yavrum vurma. Ya güzel oynayın.
Mehmet gel lan buraya.
Vurmadan oynayın birbirinize.
Yan karavandakinin çocuğunu dövmek var mı?
Senin çocuklarını düşünemiyorum.
<laughs> Ne yaptın lan oğluma falan kızıma diye.
Senin çocuğunu düşünemiyorum ya. Mehmet mi adı?
Ne bileyim ben.
Öyle çıktı ağızdan bir kere. Mehmet koyacaksın.
Ya şu an arkadaşım doğuruyor, onun oğlunun adı, yani doğacak olan bebeğin adı Mehmet.
Ha.
O yüzden etkilenmiş olabilir.
Buradan eniştemize sesleniyoruz. Enişte.
Sağ ol. <laughs>
Evet. Burası güzel. Ceylan da yapıyor aynı zamanda.
Aynen.
Gel bakalım böyle. <laughs> Burada da 1.60'a 2.0 bir yatak var arkadaşlar. Bu yatak yani bence 3 kişi bile yatılır burada yani.
Bu arada gayet iki kişilik yatak boyutları bu arada.
Bayağı büyük. Evet evet.
Yani 1.60'a 2 gayet iki kişilik yatak.
Çok rahat yani. Güzel ya. Fiyatını falan her şeyi bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi sürüşe geçelim. Sürüşte de dikkat edilmesi gereken bir iki tane husus var. Muhtemelen merak ediyorsunuzdur. Ben merak ettim. Sordum çünkü. Size de anlatayım bunları.
Versene şunu.
Ya bir dakika.
Ya ver bir ver, ver, ver.
Bağırma. Bağırma ya.
Ver ya, ayıp denen bir şey.
Sakin ol. Sakin ol kardeşim. Sakin ol Hilal.
Bugüne kadar kaç yıllık arkadaşım bir gözlük aldı bana ya.
Sakin ol. Sakin ol. Aa, daha ne istiyorsun ya? Arkadaşlar Hilal'cim saatle ilgili tüm bilgilere, tamam mı?
10 yıl oldu. Evet. <laughs>
Alışveriş linklerine açıklamalar kısmında ulaşabilirsin.
Çok ayıp ya.
Hemen aşağı bakıyorsun.
Bana da mı? <laughs>
Açıklamalar kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. Siz ve Hilal. Hilal'cim aşağıda hemen açıklamalarda şey yapıyorsun. Sağ ol, sağ ol. Evet. <laughs> Tuvalete buradan da girebiliyoruz. Duşu muşu burada yapıyoruz ha. Tuvalet.
Aynen, hadi görüşürüz.
Işık nerede ya?
Dur ben açayım ışığını, dur gel.
Aç. Buradan duşunuzu da yapıyorsunuz. Şuraya asarak.
<laughs> Resmen umursamıyorum ya.
Ha, tuvalete böyle oturuyorsun.
Niye oturuyorsun tuvalete?
Ha yok, duş burada ya.
<laughs>
Yok.
Şu an rahatlığını test ediyor galiba.
Şuraya çıkıyorsun, böyle oturuyorsun.
Oldu ki aldık.
Oldu o zaman.
Vallahi güzel ya. Bu da diğer kapısı arkadaşlar.
Ben burada kaldım.
Ne?
Ben burada kaldım.
Hilal orada kalsın arkadaşlar. Hadi gidelim.
Hadi. Hadi inşallah. Allah razı olsun.
Bu ekipmanlar hariç, yani buzdolabıydı, işte ocağıydı falan hariç arkadaşlar, komple bu içeride gördüğünüz tüm materyaller Crawler tarafından üretilmiş. Ellerine sağlık diyoruz hakikaten. Evet arkadaşlar, yola çıktık. Şimdi hemen ilk 30. saniyede söyleyeyim. Bir yokuş çıkıyoruz. Arkamda bir şey çekip çekmediğimi yani şöyle bir durum varmış.
Hissetmiyorsun o kadar.
Bunun hissettirdiği ağırlık varmış arabaya. Şimdi bu 1.7 ton, 1700 kiloluk bir karavan arkamızda gördüğümüz.
Arkada 1,5 tonu çekiyorsun gibi bir hissiyat yok.
Şöyle çünkü kanka, bu mesela 100 kilo bir ağırlık bindiriyormuş arabaya. Şimdi muhtemelen şöyle sorular gelecek arkadaşlar. O zaman bu her arabayla çekilir diyeceksiniz. Aslında mantık olarak çekilir. Ama bu araziye uygun bir karavan olduğu için marka araziye uygun bir araçla çekin diyor.
Araziye uygun bir arabayla.
Yani 4x4 özelliği olan pick-up ya da SUV olsun diyorlar. Haklılar da. Biraz tabii ki o mantıkla yapılmış bir şey. Biraz değil, tamamen o mantıkla yapılmış bir şey. Şimdi arabadan çok fazla geniş değil. Tabii ki dikkat etmek lazım. Dönüşlerde açık da almamak lazımmış. Yine bu sefer kasanın arkası takılabilirmiş. Çok fazla açık almamak gerekiyormuş. Yani
Zaten tekerlek izini takip ettiği için öyle çok da, yani birazcık ergonomik aslında normal bir şeyden doğru.
evet, ergonomik aslında. Şimdi bunun avantajı şu kanka. Mesela buradan Antalya'ya gideceksin. Virajlı yollarda kullanacaksın bunu. Şimdi virajlı bir yoldasın.
Hı.
Normalde üzerinde hiçbir hidrolik sistem falan olmayan böyle çekme karavanlar, sen viraja girdiğinde fizik kanunlarından ve merkez kaç kuvvetinden dolayı o dışarıya doğru açılma eğilimi gösteriyor.
Açılır aynen öyle.
Yani sen sola girdin. Aa, ne güzel dönüyor ya arkada.
Aynen temiz dönüyor abi.
<laughs> Sen sola girdin, sola dönüyorsun, sola viraj. O sağa doğru açılma eğilimi gösteriyor. Bu da bir dengesizlik yaratıyor. Ama bunda hidrolik sistem olduğu için aynı arabanın öndeki izini takip ediyor. Şu anda mesela stopları, sinyalleri çalışıyor bu arada. Bak sinyal veriyoruz. Sinyalleri, stopları çalışıyor. Biz frene bastığımızda o da fren yapıyorsa eğer yine stopları da yanıyor. Ya, tabii ki böyle normal yaptığınız viraja göre dikkatli bir viraj yapmanız lazım. Tabii ki hızınızı biraz yavaşlatmanız lazım. Ama özellikle otoban sürüşlerinde çok büyük engel mi değil.
Biraz yakıtı arttıran bir tarafı var.
E tabi arttıracak yani.
Kesin yani 1.7 ton çekiyorsun abi. Kolay değil. Yalıtım çok sorulan bir soru arkadaşlar bu karavanlarda. Onun da bahsedeyim. Seramik bazlı bir yalıtım malzemesi kullanılıyor arkadaki çekme karavanın içinde. Bu yazın daha soğuk tutmasını, kışın da daha sıcak tutmasını sağlıyor karavanın içinin. Yalıtım zaten konfor paketiyle gelen bir şeymiş. Aküler çok soruluyor. Şimdi bu arabanın üzerinde iki tane akü var arkadaki arabanın üzerinde. Bu iki tane akü 10 gün boyunca hiç elektrik almadan sizi aslında stabil bir şekilde ısınmanızı, elektriğinizi, suyunuzu, her şeyinizi karşılıyor. Fişe taktığınızda tabii ki bir 10 gün daha atıyorsunuz onu. Ama yazın güneş panellerinden dolayı o enerji bir döngüye giriyor ve hiçbir şekilde fişe takmadan aslında hayatınıza devam edebiliyorsunuz. O güzel bir avantaj.
O çok güzel bir avantaj, evet.
Bu yazın başına doğru ben bir hafta yapacağım kamp.
Hadi bakalım sen bir hafta.
Vallahi kararım var. Vallahi kararlıyım ya. Abi böyle güzel deniz kenarına çekeceğim.
İmkansız senin bir hafta yapman.
Vallahi yapayım ya, yeter.
E al beni de bari be.
Evet, onu şey yapacağız şimdi.
<laughs>
Bir çevirme var galiba. Konuşuruz onu, şey yaparız ya. Çevirmedeyim ben, arayacağım seni ya. Gel.
Çok ayıp abi, ben senin arkadaşınım.
Manita götürsün seni, bana ne ya?
Ya ne alakası var? Tamam iki karavan gidelim.
Allah Allah. Ya tek test arabası varmış karavan Crawler'da, o yüzden şey yapamıyorlar. Yoksa onlar da dedi ilerle bilseniz ama falan şey yapamadık dedi.
Ya sen gerçekten çok kötüsün ya.
Evet, evet.
<laughs> Çok ayıp.
Geri geri gitmek çok sıkıntı bunda. Deneyeceğim biraz sonra. Denesem mi onu düşünüyorum <laughs> daha doğrusu.
Eyvah. Deneyelim abi.
Yani ilk önce gitmek istediğin yönün direksiyondan tersine çeviriyorsun. Karavanın aslında kıçını oraya çeviriyorsun ilk önce.
Çeviriyorsun. Aa, bayağı bir alana ihtiyacın var o zaman.
Anladın mı? Yani sağa döneceksin ya kankacığım. İlk önce sola verip evet biraz karavanın kıçını o tarafa çeviriyorsun.
Önce sollu.
Ondan sonra geliyorsun.
Allah.
İddialı.
Yalnız bak şu an mesela bir şey çektiğimizi hissediyorum ben.
Şu an hissediyorsun. Şu an bir çünkü bir arkada hafif bir zıplama efekti var.
Aynen.
Ama böyle çok ölümcül bir korkutan falan bir durum yok seni.
Hayır hayır.
Benim de yok direksiyonda arkadaşlar açıkçası. Ama tabii ki 1.7 kiloluk bir ağırlık olduğu için arkada bir hafif bir zıplama etkisi var ama onun tabii arabadaki makaslardan da falan.
En son kaç kilometreye kadar acaba sağlıklı hız olarak gitmek? Ya çünkü bu arabanın kabiliyeti, kendin herhangi bir pick-up seçebilirsin ya.
Evet.
O arabanın kabiliyet hızı ne acaba yani hani
80-100 öneriliyor kanka.
80-100.
80-100'ü geçme diye öneriliyor.
Okey. Otobanda da 100 olur yani. Oo, bu biraz hissettirir.
Tümsekten geçiyoruz. Bakalım. Yo bak arkada hop hop deyip kalkıyor.
Ah, hafif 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 güzelmiş.
Evet.
Sevdim. <laughs>
Sevdi.
Hadi bakalım buradan şimdi dönecek.
Abi bak normal şu anda arabayla döner gibi dönüyorum.
Oo, çok iyi.
Bakıyorum arkayı da kontrol ediyorum. Tabii bunu aldığınız zaman arkadaşlar bence benim fikrim özel ayna da almak lazım. Biraz daha geniş, evet, arkayı tam olarak gösteren bir ayna da almak lazım.
Geniş.
Bu aynayla biraz zor oluyor. Bunun yanında hiç eksi yönleri yok mu diyeceksiniz. Bu tabii ki kişisel bir yorumum. Biraz askeri duruyor. Ben askeri duran şeyleri seviyorum. Böyle sert duruyor yani, böyle erkeksi duruyor çok.
Kasa. Zevk meselesi tabii ki. Ben böyle seviyorum. İçi bence saf alüminyum olduğu için çok kolay oynanabilir. Çok kolay modifiye edilebilir. Yani işte istediğim bir yeri atıyorum alkantara yap, istediğim bir yeri ahşap yap falan gibi çok fazla oynanabilir şeyler.
Doğru ama mesela karavan dediğin şey birazcık mobil ev ya.
Evet.
O yüzden de eğer ki hani böyle bir yaşam tarzın varsa o sıcaklığı bir tık hissetmek isteyebilirsin.
Kesinlikle.
Mesela dış görüntü de benim de çok hoşuma gidiyor. Ama içeride bir tık böyle bir sıcaklık arıyor olabilirdim.
Kesinlikle.
Hele Alcantara falan dedin.
Böyle şeyler yapılabilir yani içeri.
Aynen.
İşte bunun içine kolay yapılır ama yapılı olan bir karavanın içine de yapmak istemezsin, anladın mı? Ondan bahsediyorum aslında. Bunun içine modifiye yapabilirsin istediğin gibi.
Evet doğru, doğru, doğru. Ya Avrupa'da falan çok örnekleri var.
Zevk meselesi.
Uçuyorlar, kaçıyorlar yani.
Evet.
Müthiş şeyler yapılıyor.
Tabii canım, acayip şeyler var.
Ki burada da zaten talep ettiğinde yani crawler'ın yapabilecek kapasitede olduğunu tahmin ediyorum.
Modifiye işine girmiyorlar fazla aslında ama opsiyon parçaları var. Yani atıyorum havalandırma yerine klima alabiliyorsun. İşte atıyorum buzdolabı diyorsun ki şöyle olabilir mi? Sana seçenek sunuyorlar.
Okey, daha teknik mekanik şeyler aynen.
Daha teknik, mekanik şeyleri sunuyorlar. Aynen öyle. Bunun haricinde kankacığım son olarak bir şey söylemek istiyorum. O önemli bir detay. Mesela gittin eğimli bir arazidesin. Bunda hidrolik sistem olduğu için sağ ve solu ayrı kaldırabiliyorsun. Air yani bildiğimiz. O şekilde dengeleyebiliyorsun içerideki düzlüğü. O büyük bir avantaj.
Evet.
Bunun haricinde çok güzel kanala abone oluyorsun sen. Bir senden kanala abone olun rica edebilirim.
Gençler, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve izlemesini istediğiniz arkadaşlarınıza göndermeyi.
Bak.
Eğer ki bugüne kadar hala kanala abone olmadıysanız olmayı unutmayın.
Hı. Hı. Bir şeyi çok güzel söylüyorsun. İngilizce söylesene bunu. Arkadaşlar bu arada bir dakika, benim bir duam var yeni. Yeni duam var.
Oo, neymiş o?
Arkadaşlar kanala abone olan tüm arkadaşlar hayallerindeki otomobile kavuşsun. İnşallah. Nasıl? Güzel güzel dua.
Bir dilenmediğin kalmıştı.
Güzel dua. Ama güzel dua.
<laughs> Güzel duaymış vallahi.
Bana bu duayı bir etse ben de olurum abone.
Aynen oğlum.
Önemli bizim için arkadaşlar biliyorsunuz. Yani vallahi şuna dikkat ediyorum. Bir videoda söylemiyorum. İki videoda söylemiyorum. Direkt sayı eskisi kadar fazla gelmemeye başlıyor. Vallahi ya.
Gerçekten mi ya?
O yüzden söylüyorum. Yani bazen rahatsız olan arkadaşlar da oluyor.
Çocuklar bir like atıverin ya.
Yazıyor abi her videoda söyleme diye.
Söylüyor demek ki.
Söylemeyince de böyle oluyor gerçekten. Yani bizim için önemli.
Olacak iş değil.
Bu işi yapıyoruz. Bu işin de göstergesi abone sayısı. Olursanız çok sevinirim.
Aynen.
Like atarsanız da çok sevinirim.
Aynen.
Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Hilal'cim çok teşekkür ederim. Ayağına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Casio G-Shock Gravity Master ile ilgili detaylı bilgiye ve fiyatlarına aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hilal'cim sana da söylüyorum bunu. Şimdilik görüşürüz.
Hayır, ben onu alacağım.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Alacağım. Vermezse yazacağım.
Çevirme var kanka, çevirme var.
Bak vermezse gerçekten yorumlara yazacağım.
Çevirme var. Kanka.
Vermedi bu bana diye.
Çevirme var kanka.
Ne çevirmesi var?
Buyurun memur bey.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim.
Ehliyeti varsa, ruhsatı versen şu kanka.
Aynen aynen. Çocuklar görüşürüz. Kendinize iyi bakın bir dahaki videoya kadar.
Bu arada arkadaşlar en önemli şeylerden birini unuttum. Çekme karavanın fiyatı. Bu model 200.000 TL şu anda konfor paketiyle birlikte.
Yani kurla şu anda böyle. Kur artarsa düşerse ne olur bilemem ama şu anda 200.000 TL bilginiz olsun. Son olarak şunu da söyleyeyim. Ehliyet de muhtemelen merak edilen bir konudur. Romörklü bir araç kullanmanız için romörk ehliyeti B, E diye geçiyormuş. Aklınızda olsun. Herhangi bir yazılı sınava girmenize gerek yokmuş. Sadece direksiyon sınavına girmeniz gerekiyormuş. Bilginiz olsun.